Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Güzel bir Orlando sabahından sizleri karşılıyorum. Biraz böyle sesim değişik geliyor olabilir. Burnum tıkalı, boğazlar şiş. Boğazlar deriz değil mi? Sanki birden çok varmış gibi. Bir öksürük var, geçmeyen bir öksürük var. Burada birçok kişi de var maalesef. Ama çok şükür Allah beterinden korusun. Bir sıkıntı yok. Yine yollardayız. Nereye gidiyoruz? bir saat on beş dakika kadar bizim buraya en yakın deniz kıyısı olan East Coast'ta Melbourne'e gidiyoruz. O tarafta bir ev aldık. Daha dün işlemleri bitti. Şimdi onu görmeye gidiyorum. Daha önce görmedim. Sadece resimlerini görmüştüm. Genelde biliyorsunuz artık öyle alıyoruz. Orayı beraber göreceğiz sizle. Otele geldim. Misafirim var. Ağır misafir. Çok sevdiğim arkadaşım, abimiz Ömür abim burada. Daha önce videolardan tanırsınız. Böyle gelir, burada yatırım yapar. Hem yatırım yapar hem beni ziyarete gelir. Bu sefer beni ziyarete geldi. Gerçi gelmişken yine bir şeyler yapabilir. Fırsat her zaman var çünkü yatırım fırsatları. Özellikle şu an almak için en iyi zamanlardan biri. Piyasalar biraz durgun. Evleri istediğiniz fiyatlara alabiliyorsunuz. Mart'tan, Nisan'dan sonra faizleri de düşürmeleriyle birlikte daha çok alıcı piyasaya çıkacak ve ev fiyatları şu anki gibi böyle pazarlık yapıp alabileceğiniz bir durumda olmayacak. Büyük ihtimal öyle bir öngörü var. Şu an yatırım yapmak için güzel bir fırsat. Melbourne tarafı güzel, deniz kenarı. Bizim buraya en yakın deniz zaten. Gitmişken orada da bir yemek yeriz. Güzel bir balıkçı var orada. Daha önce hep gidiyordum. Evimizi görürüz. Usta gelecek. Onunla buluşacağız. Evet, şimdi Ömür abim gelsin. Oradan yola devam edelim o zaman. Günaydın abi, hoş geldin.
Oo, direkt işe başlamış abi.
Yayındayız tabii abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber?
Günaydın. İyi, senden ne haber?
Günaydın. İyiyim valla.
Böyle videoya başladım. Başlamışken biraz senden bahsettim. Seni tanıyorlar zaten.
Tamam, İstanbul'un sayılı tekstilcileri.
Sayılı tekstilcilerinden saygıdeğer iş adamı.
Eyvallah.
Evet, şimdi Melbourne'deki evimize geldik. Bir baktım, bir tur attım size göstermeden önce kimse var mı diye. Şimdi beraber gezelim. Burası üç oda iki banyo, yüz otuz metrekare. Tam böyle köşe arsamız var. Hadi gezelim o zaman içeri. Ömür abi, özlemiş misin kamera?
Özlemez miyim?
<laughs> Hep bu anı bekliyordum. <laughs> Evet. Biliyorsunuz bizim genelde güzel evlerle işimiz yok. Masraflı ev lazım bize. Sorunlu ev yani. Bak adam gelmiş buraya vurmuş, kırmış mesela. Hemen girer girmez solda mutfağımız var. Mutfak fena bir durumda değil. E tabii yani bu gider.
O beyaz eşya tabii ki gidecek. Beyaz eşyaların bir tek bu var zaten. Buzdolabı koymuyoruz abi. Buzdolabı bir de artık çok acayip şey ya, teknoloji koysam bile gelen yüzde doksan değiştiriyor. Onun için koymuyoruz. Her ev başı da bize bin dolar masraftan, bütçemizden kısıyoruz. Mutfak nasıl? Fena değil değil mi Ömür abi?
Yani kapaklar düzgün, temiz.
Evet. Kulplarını değiştiririz. Tezgahı değiştiririz. Bir de belki boyarız bunları. Bütün yerlere bizim bu yaptığımız vinyl'dan yaparız. Aslında baseboardları iyiymiş boyları da. Ama mecbur onları da değiştireceğiz. Burası salonumuz. Hemen girer girmez böyle bir burayı açmışlar mı? Muhtemelen.
Sanki böyle balkonu içeri almış gibi, değil mi?
Bu balkonu almışlar içeri.
Kot da var çünkü. Düşük boy.
Geçen yorumlarda gördüm. Abi eldiven tak, maske tak diye yazmışsınız. Evet doğru. Babam da bu konuya çok e, önem veriyor. Eldiven de lazım. Özellikle daha kötü evlerde, Chicago'daki çöp evi biliyorsunuz. Bu arada bir sonraki videoda onu da izleyebilirsiniz. Şimdi orayı böyle oda gibi yapmışlar. Şimdi bakalım. Bu güzel bir şey. Yani bu eve e, değer katıyor. Sonradan yapılmış belli. Bunun daha fayansları da yeni. Screenleri değişir, sineklikleri. Bir de boyanır. Güzel bir hale gelir. Tarz güzel yani. üç oda iki banyo. yüz otuz. Allah. Güzelmiş. Renkler alakası değil mi? Kafasına göre her şeyi böyle bir boyamışlar.
Biraz evet.
Şimdi girdik. Karşıda oturma odası. Solda mutfak. Mutfağa çok fazla para harcamayacağız. Bunlar yamamaya çalışmış. Bir şeyler yapmış. Kırmış. Klima bunun içinde. Vallahi ilginç bir şeyler yapmış bunlar. Buraya böyle bir şey yapmış. Şeyini, filtresini değiştirmek için. Şimdi o zaman bir, iki, üç oda burada. Evet, orayı ekstradan kapatmış. Bak bunu da kırmış ya bu. Evet, duvarlar elden geçecek. Alçıpanlar yapılacak.
Bayağı.
Yani böyle bir yorgun bir ev burası. Çok yorgun. <laughs> Oo, Sadomazo. Burada ayin yapmışlar abi.
Hmm.
Yeni trend bu. Sadomazo diyorlar buna, sadomazo.
Baksana. Yani acaba bir şeyler çıkabilir mi? Zula zula.
Bu.
<laughs> Camlar da çok iyi değil ya. Abi bunlar nasıl böyle bunlar? Ne yapmışlar bu duvarları bunlar ya? Kayıtta olmasak birçok yorum yapabilirdik de. <laughs> Evet, burada banyomuz komple gidecek.
Evet.
Çöp hepsi. Bir burası yok, burası da kurtulmaz. Adam olmaz. Buraya belki tablo bırakıp o halde bir şey yapabiliriz. Burası master bedroom.
Böyle ilginç ilginç şeyler yapmışlar. Gözler, mözler, Illuminati'ler, bunlar nedir ya? Hepsi gidecek bunların. Burası fena değil. Burası iyi kalmış.
Çok kullanılmamış sanki.
Evet. Kırsak mı bunda ya? Kıralım değil mi?
Yok ya, bence bence gerek yok.
Yoksa ha?
Burayı niye kırıyorsun?
Şey yapabiliriz. Glaze yapabiliriz. Komple bembeyaz bunu kaplıyorsun.
Orayı yakın zamanda sanki bir ellemişler.
Evet, burayı burayı yapmışlar.
Değil mi?
Üç oda burada, iki banyo. Bütün ev burada yani. Bu eve klima lazım. Çatı değişecek. Camlar elden geçecek. Duvarlar komple. Sence ne kadar gider Ömür abi buraya?
altmış bin dolar gider.
altmış gider diyorsun. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Diğer evlere <laughs> göre bir karşılaştırıp yorumlara yazın.
Cam var, çatı var.
Evet. Bir banyo yaparsak buradan bir beş bin dolar şey yaparız. beş bin dolar.
beş bin dolar mı tutuyor bir banyo?
Yani tutar. Klima dört bin beş yüz dolar, beş bin dolar klima. Buradan kırk beşe çıkmamız lazım Ömür abi. Bir arabalık güzel bir garaj. Çamaşır kurutma da burada. Arabayı getirdin zaten, buraya kadar koydun. E, tamam, güzel. Panelimiz daha yeni sisteme uygun. Yoksa bir de onu değiştiriyoruz. Panel masrafı da iki bin dolar. Buranın yerini boyuyoruz.
O kır, içine bir şey atıyorsunuz ya, o güzel.
Evet, güzel değil mi?
Mermer görünümü veriyor aynen.
Evet, evet. Videolarımı izlediğinin farkındayım. <laughs> Teşekkür ediyorum. Duvarları açarız, çok koyu. Zaten ev karanlık.
Evet, biraz karanlık duruyor.
Şu koltuktan bir koku geliyor. Yani Allah'ım ne hayatlar var ya Rabbim ya. Onun için halimize şükredelim. Her halimize. Aa evet, ağaç baş, bu, bu yapmış herhalde, gitmiş sonra. İzleyenlerimizden bir tanesine bu deniz kabuğunu <laughs> yorumlara yazın. <laughs> Oluyor sürekli kampanya. Airbnb'ye müsait olmayan bir yer. Yoksa bazı bölgelerinde Airbnb yapılıyor. Güzel oluyor. Özellikle deniz kenarı olan yerlerde. Melbourne bu konuda biraz zor. Burada çok komşular olduğu için belediyeye baskı yapıyorlar. Çoğu bölgelerde yaptırmıyorlar. Öyle bir durum var. Yoksa güzel bir Airbnb olur burası. Denize çok yakın çünkü. Birazdan da denizi gösteririz. Deniz tarafına gidelim. Ömür abime dedim ki bir balık yiyelim. Ben burada daha önce çok gelip gidiyordum. Güzel bir balıkçı var. Oraya gidelim dedim. Buradan da oraya gider gösterir. Şu bahçeyi gösterdikten sonra size. Köşe bir arsa olmasının avantajı büyük. Şimdi komşular genelde daha ufak. Ama burasının böyle bir güzelliği var. Parkımız var. Belli çocukları varmış. Güzel bir depo. Fensler elden geçecek. Çitlerimiz. Onu göz önünde bulunduracağız. Dışı da yani böyle nasıl bir renk. Çok ilginç ya. Parça parça herhalde içinde bunun kiracı vardı muhtemelen. Belli zaten sorunlu bir kiracı. Havuzlu ev arkadaki. Bizde de trambolin var. Komşuda havuz, bizde trambolin. Üç evden birinde tekne çıkıyor artık, tekne şeyine döndük.
İlana koyuyoruz. Satıyoruz işte, genelde kayıt kürek olmuyor. üç yüz dolar, beş yüz dolar. Onlara da veren çıkıyor. Tamam Ömür abi, ne düşün, ne düşünüyorsun? Buradan bir şeyler çıkar.
Bahtı açık.
Ha?
Bahtı açık olsun.
İnşallah.
Toparlanır bence. Çabuk toparlanır.
Var. Evet, burada üç haftalık iş var. Şu an zaten yılbaşına yaklaşıyoruz. Tatil modu. Herkes bir tatil modunda. Ulaşması zor, satması zor şu an. Eve bakan sayımız da az. İnşallah yeni yılda daha da hızlanacak. Herkes normale dönecek. Bir resetliyor kendini. Artık bahara doğru da iyice hızlanır. İnşallah bunu da üç haftada bitirirsek Ocak ortası satışa koyarız. Yorumlara bekliyoruz. Ne düşünüyorsunuz? Güzel, potansiyelli bir ev. Şimdi son notlarımızı alalım. Oradan da bir yemek yemeye gidelim. Balık yiyelim. Hadi gidelim. Acıktım. Acıktım. Vallahi acıktım. Hadi. Evet. Yemeğimizi yedik. Squid Lips buranın adı. Melbourne tarafına gelen arkadaşlar. Buyurun gelin. Çok güzel kalamarı.
Levreyi.
Levrek güzel. Coconut shrimp, karides.
Hepsi güzel bir.
Ömür abim beğendiyse onun standartları yüksektir. Kesin güzeldir burası. Squid Lips yani kalamar dudaklar. Kalamar <laughs> dudakları. O zaman bu videoyu bitirelim. Geldik, evimizi gördük. Yemeğimizi yedik. Artık dönüş yapıyoruz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorumlara bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar.